İstanbul Jewelry Show'da birbirinden değerli tasarımcılar var. Onlardan biri de Evren Şengüler hanımefendi. Onunla da konuşacağız. Fuar nasıl geçiyor soracağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar. Siz de hoş geldiniz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Sormak istiyorum hemen nasıl geçiyor fuar sizin açınızdan?
Vallahi dünden itibaren e, kendi adıma söyleyeyim şaşırtılacak derecede e, iyi başladı. Hareket gayet iyi, ilgi alaka çok iyi. E, muhtemelen pandemiden sonra insanların özlediğini düşünüyorum. Sosyal anlamda da e, özlediğini düşünüyorum. E, ve e, bu pandemiden sonra yeni e, dinlenmiş de oluyor aslında sektör. Yani bu her sektör için geçerli ama e, kuyumculuk sektörü de kendi adıma da söyleyeyim ben de çok dinlendim. E, ve dinlenmenin vermiş olduğu o ara insana yeni fikirler e, sağlıyor. Yeni projeleri e, üretebilmek için bir fırsat olmuş oluyor. Bu anlamda herkesi de heyecanlı gördüm. Umarım böyle devam eder ve umarım herkese sektör adına e, iyi gelişmelerle sonuçlanır.
E, peki hemen soralım, tabii söylediğiniz gibi iki yıllık bir ara oldu.
Evet.
Bu arada yeni tasarımlar ortaya çıktı mı? Daha mı çok vakit buldunuz?
Yeni tasarımlar ortaya tabii ki çıktı. Ben zaten sürekli üreten bir tasarımcıyım. Ben hiç kopmadım. Üniversiteden beri hiçbir zaman kopmadım. Beni tanıyan, çalıştığım müşteriler, yakın arkadaşlarım çok iyi bilir. Tasarım konusunda ne kadar takıntılı ve ne kadar iyiye doğru götürmeye çalışan bir tasarımcı olduğumu. Yalnız şöyle bir faydası oldu bana. Ee, bir boşluk ister istemez oldu iş anlamında. Ben kendi özel çalışmalarımı devam ettirdim ama işlerim herkes gibi benim de durdu. Ben o arayı e, ZBrush eğitimi alarak devam ettirdim. Kendimi geliştirmeye devam ettim. ZBrush'ı da çok sevdim ve ZBrush'ın üzerine şimdi de Matrix eğitimi almak istiyorum ve kalıp olayına girmek istiyorum. İleride de kendi ürünlerimi çıkartmak istiyorum. Bunlar adım adım. E, bu anlamda pandeminin biraz etkisi oldu. Yoksa daha önce böyle şeyler düşünmüyordum.
Hı hı. E, peki e, onu da soralım, nasıl yurt dışından ilgi nasıl? E, pek çok yurt dışından konuklar geliyor.
Şu an yurt dışından sadece Hindistan ve Pakistan'dan gelen e, ziyaretçileri gördüm.
E, on...
Genelde onlar daha çok ilgileniyorlar tasarım anlamında. Muhtemelen vardır ama e, yabancılar anlamında çok fazla e, şey değil, yani çok fazla bir iletişim söz konusu değil. Muhtemel, muhtemelen vardır ama kara kalemcilerin böyle bir şeyi var zaten. E, yabancılarla çalışma noktasında bizler sıkıntı çekebiliyoruz. Uzaktan e, tasarım göndermek, yani bunun güvenini sağlamak çok kolay bir şey değil. Ee, İnşallah ileride bunu da çözeriz. Ee, çalışan arkadaşlar var ama ne kadar sıkıldıklarını da bildiğim için bunu da detaylı yani söylemek istedim Kuyum Haber'e. En azından ses olarak duyulsun tasarımcıların yurt dışındaki bağlantılarla öyle çok sağlıklı çalışamadığı anlamda, gerek para konusunda gerek tasarımları e, uzak olduğu için e, beğenmemeler tabii ki olabiliyor ama hani beğenip de beğenmedik diyenler de olabiliyor gibi gibi daha da genişletilebilir.
Problemler yaşanabiliyor.
Problemler var. Evet.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Çok teşekkür ederim böyle bir e, röportaj için de sizlere.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Здравствуйте, Ольга. Добро пожаловать на выставку. Расскажите, пожалуйста, о себе, чем занимаетесь?
Добрый день. Я художник из России, из Костромы. Сначала я училась в этом институте, потом работала художником у себя на заводе в Костроме по специальности. Мне нравилась моя работа, но у нас не так ценятся дизайнеры, как у вас сейчас. Поэтому я чуть-чуть сменила профессию и сейчас работаю геммологом. Но мне все равно интересна работа дизайнером ювелирным.
Показывая, просто рассказать, э, что это было, какие камни, как это делалось, э, ну и так дальше, не парочку вот так вот. Штучек пять, допустим, э, самые любимые, самые красивые, просто показать, допустим. Из чего, как здесь, да.
Я не знаю. Как это весь экск... Я работала на эксклюзивном ювелирном дизайне. Компания «Мастер Бриллиант» называлась. То есть все эти изделия, они уже выполнены в металле и проданы компанией.
Покажите, пожалуйста, ваши самые любимые.
Вот эти мне все очень нравятся. Вот это дипломные мои работы были, я делала это в институте. Вот эти мы тоже делали по проекту с преподавателем.
В основном, какие камни использовались для работы?
Драгоценные камни — это бриллианты, изумруды, сапфиры и рубины, с которыми, то есть, я и сейчас работаю. На этой выставке мне удалось познакомиться с Эмиль Гизелиш, это владелец Зен Парланта, и Мустафа Камар, это владелец Роберто Браво. Они посмотрели мои эскизы, им очень понравилось, и они захотели сотрудничать со мной.
Спасибо большое. <laughs> Хорошей выставки.
Вам спасибо.
İstanbul Jewellery Show'da Türkiye'nin dört bir yanından da değerli tasarımcılarımız var. İşte onlardan bir tanesi de Manisa'dan geldi. Fatoş Erdem Bayram hanımefendi. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasıl geçiyor fuar sizin için?
Eee, ben ilk defa katılıyorum. Daha öncekilerle bir mukayese etme şansım olmasa da, eee, hareketli olduğunu herkes söylüyor. Eee, hafta sonuna doğru daha bir azalma beklerken açık söylemek gerekirse bugün daha da yoğunlaştı. Eee, çok güzel, çok memnun ve mutlu oldum burada olmaktan dolayı. Eee, tasarımcılar için de, eee, üreticiler için de, alım grupları için de fuarların, eee, çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Peki pandemi süreci nasıl geçti? Yeni tasarımlar var mı? Bu süreç uzun süredir çünkü e, bir pandemi arası verildi ama.
Evet, eee, pandemi sürecini ben kendi adıma çok verimli geçirdim. Eee, özellikle buradan, eee, İMKUSAT ve Kuyum Haber'e çok teşekkür ediyorum. Eee, İMKUSAT'la olan, eee, Zoom toplantılarımız, eee, çalışmalarımız, eee, süreci daha verimli geçirmemize sebep oldu. Eee, o anlamda çok mutluyum. Eee, koleksiyonumu pandemi sürecinde gerçekleştirdim. Başlamıştım, eee, devamı geldi. Eee, üretim olarak, eee, kapalı çarşının durumundan dolayı, eee, ve Covid'den dolayı tabii ki ilerlemek çok zor olsa da, eee, başardık herhalde. <chuckles>
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi fuarlar olsun. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.